Hanımlar beyler selamlar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size ülkemizin ilk ve tek arkeo köyü olan Tevfikiye Köyü'nü anlatacağım. Peki neden Troya atıyla başladık? Çünkü köy Troya Antik Kenti'nin hemen dibinde yer alıyor ve zaten biz bu köy halkı için son Troyalılar diyoruz. Ama tabii ki Troya atına da bir selamlamadan geçmek olmazdı. Çünkü yirmi yıllık rehberlik hayatımızda bu atı o kadar çok ziyaret ettik ki ve Homeros'un İlyadası'yla o kadar çok vakit geçirdik ki dolayısıyla bir selam vermek istedim. Ama konumuz Tevfikiye Köyü olacak ve hazırsanız şimdi köye doğru gidiyoruz. Köyün girişindeyiz. Çok da güzel böyle tabelalarla göstermişler. Çünkü zaten bizim en sıkıntılı olduğumuz konu tabeladır baktığımız zaman. Doğru düzgün bir yeri bulamayız maalesef. E, meslekte de en zorlandığım şeylerden biridir ama bu güzel olmuş. Her yerde tabelası var Tevfikiye Köyü'nün. Şimdi iki bin altı yılından bu yana OPET'in özellikle Gelibolu Yarımadası'nda ve Çanakkale'de Tarihe Saygı Projesi adı altında yaptığı çalışmaları zaten biliyoruz. Sizler de şehitlikleri ziyaret ettiğinizde eminim ki görmüşsünüzdür. E, bu bağlamda tabii hem OPET'e hem Koç Holding'e de çok teşekkür ediyoruz. E, iki bin on sekiz yılında Türkiye'de Troya Yılı ilan edilmişti. Ve bu bağlamda da ne yapılabilir diye düşünürken Çanakkale Valiliği OPET'le irtibata geçiyor iki bin on yedi Kasım'ında ve çalışmalar başlıyor. Şimdi bu arkamdaki köy Tevfikiye Köyü Troya Antik Kenti'ne çok yakın. Yani bir kilometre falandır. E, valilikle OPET arasındaki anlaşmayla bu köyün arkeo-köy olarak değerlendirilmesine karar veriliyor. Ve yaklaşık iki sene süre zarfında da o kadar çok şey yapılıyor ki özellikle buradaki köy hayatını halen daha yaşayan ve e, onların tabiriyle son Troyalılara kurslar veriliyor. Ki öyle kurslar var ki diksiyon var, İngilizce var, e, işte turizmle alakalı yapılması gereken her şey anlatılıyor. Ve e, bu arada yol kenarında olduğumuz için zaman zaman ses ve rüzgar çok çıkabilir, kusura bakmayın. Rüzgar zaten Troya'nın olayı. Hatta derler ki Troya'ya zenginliği getiren rüzgardır. Neyse, çok Troya'ya girmek istemiyorum. Konumuz Tevfikiye Köyü. Ve işte iki bin on yedi iki bin on dokuz arasında yapılan çalışmalarla bu köy baştan aşağı kaldırılıyor. Restorasyonlar, kurslar, çalışmalar derken Türkiye'nin ilk ve tek arkeo köyü ortaya çıkıyor. Ve işte biz de girişindeyiz. Şimdi köye gidiyoruz artık hazırsanız. Hadi bakalım.
Şimdi yavaş yavaş köyün meydanına doğru gideceğiz sizlerle ama şöyle nokta nokta göstermek istedim. Mesela bakın burada çok güzel bir kafe var. Troya atı. Bakın ileride Hector Pansiyon diyor. Yani Hector deyince zaten aklımıza bir Anadolu kahramanı gelir. Ve burada da eski ve yeni hali gösterilmiş o binaların. Bakın mesela köy kahvesi eski hali yeni hali. Şurada bir köy pansiyonu var. Eski hali yeni hali. Yani burada otel bile var, bunu görüyoruz. Bakın köy evleri, sağlık ocağı hepsi restore edilmiş. Köyün camisi restore edilmiş. Ve bazı güzel detaylar da var. Mesela her köşe başında neredeyse sokakların tamamında Troya ile alakalı karakterler resmedilmiş. Bakın örnek. Sokakların çoğunda bunu görebilirsiniz bu arada. Tabii tek tek çekmek şimdi zor. Ama biz şu an ne yapalım? Köyün meydanına geçelim. Çünkü biliyorsunuz Anadolu'da her köyün bir meydanı vardır. Ee, o yüzden de önemlidir kültürel hayatta. Gelin bakalım. Burada da eski ve yeni hallerin fotoğrafları var. Bakın az önce buradan konuştuk. Az önce buradan konuştum. Bakın eski hali. Ne güzel değil mi? Bu tabela olayı çok güzel olmuş. Bakın bir Troya evi canlandırılmış. Hatta buradan oraya gidelim. Troya evini bir görelim. Ve bu da birazdan göreceğiz. Eski düğün salonu şu anda kültür ve sanat merkezi. Şimdi göreceğiz zaten. Gelin. Yalnız Tevfikiye köyü halkı ne kadar şanslı ha, değil mi? Yani keşke bütün köylerimiz böyle olsa. Keşke Opet gibi bütün diğer güçlü firmalar bu işe el atsa. Gerçekten yani sonsuz teşekkürler. Sonsuz şükran. İşte bakın. Burası eski düğün salonu. Şimdi burası sanat merkezi. Burada çeşitli etkinlikler, sergiler, seminerler, konferanslar veriliyor. Ve Troya'nın saray yapısı örnek alınarak restore edilmiş. Bu da çok önemli. Şurası da kahve bakın. Çünkü her köyün meydanında bir kahve vardır değil mi? Köy kahvesi. Bakın. Ve bir de size ekstra bilgi vereyim. Şu arka tarafta ne yazıyor? Globi Kafe. Globi Kafe. Hemen Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelinin yanında. O heykelde bu arada yenilenerek eklenmiş, ilave edilmiş. Globi antik dönemde bir peynir tatlısı. Yani yaklaşık iki bin iki bin beş yüz yıllık bir tatlı ve şimdi antik Troya tatlısı olarak burada servis ediliyor. Tevfikiye köyüne gelirseniz o tatlıdan da mutlaka yiyin. Evet, işte burası meydan. Köy meydanı. Devam edeceğiz. E, şimdi Troya evine gidelim. Troya evine gidelim, görelim. Belki Helen oradadır. Sonra seyir terasına gideceğiz.
Şimdi köyü gezmeye başladık. Troya evinin önündeyiz. Bu arada e, çevreyle alakalı da harikulade işler yapılmış. Mesela şu tarafta böyle ufak bir mesire alanı gibi bir sanki park var. Çok güzel olmuş, tertemiz. Bu tarafa baktığımızda yapay bir şelale eklenmiş. Ve işte arkamda da bir Troya evi. Şimdi içeriye gireceğiz. E, aslında bu bir köylünün eviyken şimdi restore edilmiş. Bakalım içeride kim var? Gelin hadi. Helen! Helen yok. İşte örnek bir Troya evi. Ne kadar güzel yapmışım. O zamanki mimari, o zamanki teknikler. Keza şöyle pencereden baktığımızda da Troya Ovası'nı görüyoruz. Gerçekten çok güzel. Skamandros Nehri eski adıyla, yani Kara Menderes. O Kara Menderes Nehri'nin alüvyonlarıyla dolmuş aslında. Burası antik bir liman bildiğiniz üzere. Ve işte o Troya antik şehrindeki evlerden birisi burada canlandırılmış. Ve şunu da söyleyeyim, aslında mesela bu civardaki köylerde e, baktığımız zaman e, hatta buradaki camide de var. Kum taşı çok kullanılmıştır ve bu taş kullanılırken de e, Efes'te de bunu görürsünüz. Antik kentlerin civarlarındaki köylerde vardır. O yapı malzemeleri de kullanılır. Ve e, değişik böyle bir mimari olur. Bu da gayet normaldir. Şimdi buradan da köyün başka önemli bir noktası daha var. Seyir terası var. Orada e, Troya Savaşı'nın kahramanları, o efsane var ya, İlyada destan var ya, orada anlatılan kahramanlar var. E, onların heykelleri konmuş. Çok güzel bir seyir terası yapılmış. Buradan da oraya gideceğiz. Tamam mı? Gelin bakalım. Bir de şu diğer odaya bakalım hızlıca. Sonra seyir terasına geçelim. Helen'i bulamadık. Truvalı Helen'i ama olsun. Bu arada ağız alışkanlığı Truva diyorum ama aslında biz buna karşı çıkarız baktığımız zaman Troya'dır aslı. Troy, Troya'dır. Ama bu biraz dilde döne döne Truva olmuş. Ha ben de şimdi az önce Truvalı Helen dedim. İşte ağız alışkanlığından dolayı. Truva atı da diyoruz biliyorsunuz. Ama bunun aslı Troya'dır. Hani sizler de e, ağzınızı alıştırırsanız aslında daha da iyi olur. Evet. Bakın Kürtler. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir iş çıkarmış. Opet sağ olsun. Hadi şimdi seyir terasına çıkalım.
İşte Paris, yakışıklı Paris. İşte Helen, Truvalı Helen. Ah o Helen, ah dünyayı var ya yaktı yıktı geçti bu Helen. Ve işte Hektor, benim adamım, Anadolu'lu, kumanda, savaşçı. Evet, seyir terasındayız. Az önce bakın şu aşağıda Troya evini gördük. Mesire yeri var, şelale var. Çok da güzel bir manzara. Burası seyir terası. Buraya da Troya Savaşı ile alakalı olan kahramanların büstleri eklenmiş. İşte Priamos var, Agamemnon var, Aşil var yani Achilleus. Tabii bunlar karşı taraf. Yani Akalar, Grekler. Zaten baktığımız zaman Birinci Dünya Savaşı diyoruz ya, yirminci yüzyılın başında İtilaf, İttifak devletleri. Cephelerden biri burada çok önemli bizim için. Ama aslında bence Birinci Dünya Savaşı o değil. Birinci Dünya Savaşı Troya Savaşı. Milattan önce bin iki yüz. E çünkü yine bir tarafta Batı, bir tarafta Doğu var. Batı dediğimiz zaman Grekler yani Akalar e yirmiye yakın milletle beraber savaşıyorlar. İçlerinde Spartalılar var, Teselyalılar var, e, Rodoslular var, Atinalılar var, Adalılar var. E Troyalılara geçtiğimiz zaman da sadece Troyalılar yok. Anadolu'dan on beş kavim var. Miletoslular, Karyalılar, e, Frikler, Lelekler, hatta Amazonlar. O bizim Samsun, Terme'den çıkan Amazonlar. Karadeniz videolarını hatırlarsınız. Tek memeli savaşçı kadınlar memenin birini kesiyor, iyi ok atsın diye. Zaten kelime de oradan gelir, Amazon. Memesis demek, Amasos. Neyse o ayrı bir konu. İşte birleşiyorlar ve Anadolu'ların başında kim var kumandan? Hektor var. Ve Hektor bu batılı devletlere karşı çıkıyor, savaşıyor ve tarih tekerrürden ibarettir. üç bin sene sonra yine batılı emperyal devletler doğuya geldiği vakitte bu sefer karşılarında kim var? Mustafa Kemal Atatürk var. İşte ne güzel bir aslında benzerlik. Bu yüzden dolayı da yine bir dipnot, Atatürk Troya kazılarının emrini vermiştir ve gelip ziyaret etmiştir burayı. Evet, işte Hektor büstlerden birisi, bir Anadolu kahramanı. Şimdi burası seyir terası ve arkamızda da Çanakkale Ovası. Evden de görmüştük hatırlarsanız. Ee, şimdi seyir terasından ayrılacağız. Yavaş yavaş şöyle bakalım. Köyün içinde ufak böyle detaylar nerelere yakalarız. Ee, devam edeceğiz. Köyün kahvesini tekrardan gördünüz. Bakın duvarların güzelliğine bakın. Bu arada resimleri yapan arkadaş bir etiket bırakmış Instagram'da. Ben de bakacağım ona. Ladrer Rezes. Ona da bakalım çünkü çok emeği var.
E, ellerine sağlık diyoruz. Burası Cumhuriyet Meydanı'na doğru çıkan cadde. Zaten yavaş yavaş şimdi artık videoyu bitireceğiz ama bu yol üzerinde görmenizi istediğim birkaç yer var. Hepsini de gösteremiyoruz ama öyle enteresan yerler var ki Homeros Köftecisi var. Hector Pansiyon. İleride sol tarafta eski ilkokuldan pansiyona dönüştürülen Priamos Pansiyon. E, Helena Kafe. Yani isimler çok orijinal, çok da güzel. O yüzden buraya gelip keşfetmeniz lazım. Biz tabii şu an belirli bir ölçüde gösterebiliyoruz ama kısaca şu iki tane daha yer var. Onları bir görelim. Sonra bitireceğiz zaten. Hızlıca yürüyelim. Trafik de yoğunlaştı. Çok güzel bir köy ama gerçekten. Bakın burada bir çömlekçi var. Bak o Akilleus'un kalkanı gibi. Burada hediyelik eşyacı var. Gelin şöyle bir görelim. Tam bir köy hayatı değil mi? Kimselerde yok. Alıp parasını bırakıp gidebiliriz herhalde. Çok keyifli bir köy. Gerçekten çok keyifli. Mutlaka gelip görmeniz lazım. Çok da kolay ulaşım yani. Çanakkale baktığımız zaman hani şehitlik ziyareti olur, Troya Antik Kenti olur ki şimdi zaten yavaş yavaş artık buradan ayrılacağız. Ee, videoya veda etmeden önce size bir yer daha göstereceğim. Bir ricam olacak. E, sonra da bitireceğiz. E, çok keyifliydi ama tabii e, her yeri gösteremiyoruz videoda. E, ama bir vesile oluruz. Buraları gelip görürsünüz. Çok mutlu olurum. Çok büyük emek var. Bu bağlamda emeği geçen herkese çok teşekkürler. E, hatta şöyle güzel bir bilgi vereyim. Burada e, arka köyün haricinde, burası Tevfik Köyü, bir de Etno Köy projesi var. Çıplak Köy isminde yine Opet'in öncülüğünde. Çok güzel büyük bir iş. E, belki ileride onda YouTube videosunu yaparız. Sırada o var. Umarım bu proje tüm ülkeye yayılır ve bu harikulade güzelliklere tüm köylerimiz kavuşur diyelim. Ve yavaş yavaş videoyu noktalayacağız. Ama dediğim gibi bir yer daha var. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler de Tevfikiye Köyü'nü beğenmişsinizdir. Yalnız sizlerden bir ricam olacak. O yüzden videoyu burada noktalamak istedim. Şu anda iki bin on sekiz yılında ziyarete açılmış olan Troya Müzesi'nin bahçesindeyim. Öyle bir müze ki daha geçtiğimiz sene Times dergisinin dünyada görülmesi gereken yüz yer listesine şimdiden girdi bile. Ve hem Anadolu'da hem dünyada birçok müze gezmiş bir rehber olarak şunu çok açık ifade edebilirim ki gördüğüm en güzel müzelerden birisi. Çok güzel bir iş çıkarmışlar. E, bu bağlamda Bu toprakları ziyarete gelirseniz tabii ki Troya Antik Kenti'ni ve Tevfikiye Köyü'nü ziyaret ediyorsunuz. Ama bu müzeyle de seyahatinizi taçlandırıyorsunuz. Artık videomuzu bitiriyoruz. Her zaman olduğu gibi sizlerden son bir ricam. Lütfen videomuzu paylaşalım. Beğenilerinizi eksik etmeyelim. Yorumlar yapalım. Bunlar bizim için çok önemli diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.